Evet, bugün Türkiye'deki Ronaldo'yu drone kameralarıyla yakalıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun parkına geldik ve bakalım Türkiye'deki Ronaldo gerçekten burada var mı? Biliyorsunuz ki son zamanlarda arkadaşlar internette çok gündem olan bir Ronaldo var. Türkiye'deki Ronaldo. Bakalım bu Türkiye'deki Ronaldo'yu bulabilecek miyiz arkadaşlar? Böyle oyun parkına geldim gördüğünüz bu drone'la. Bakalım Türkiye'deki Ronaldo buradaki halı sahaya gelip oynayacak mı arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi oyun parkındayım ve etrafta hiç top böyle oynayan yok arkadaşlar diyecektim. Bir dakika durun, bu ne arkadaşlar? O bakın El Nasır forması giymiş. Evet, bu Cristiano Ronaldo. Çünkü üstünde bir El Nasır forması var, görüyor musunuz? İşte Türkiye'deki Ronaldo geldi şu anda arkadaşlar, görüyor musunuz? Halı sahaya giriş yapacak şu anda. Burası bir halı saha gördüğünüz gibi. Ve evet, arkasında yedi numara var. Gerçekten bu Türkiye'deki Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Bakın Türkiye'deki Ronaldo gördüğünüz gibi burada. Ve şu an top sürüyor bakın. Üstünde de El Nasır forması var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ronaldo'nun Arabistan'daki takımı El Nasır. El Nasır'ın gördüğünüz gibi formasını giymiş ve şu anda bakın top sürüyor arkadaşlar ve kaleye şut atıyor. Bakın kaleye şut atıyor. Gerçekten arkasında yedi numara yazıyor bu arada. Bakalım Türkiye'deki Ronaldo neler yapabilecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum Türkiye'deki Ronaldo'yu. Bakalım nasıl çalımlar atacak, neler yapacak arkadaşlar. Ve Türkiye'deki Ronaldo'nun rakipleri çok zor arkadaşlar. Çok böyle inanılmaz güçlü rakipleri var. Bakın şu an burada sadece sahada top sürüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'deki Ronaldo şu an sadece top sürüyor. Bak çalım malım yapıyor arkadaşlar. Aha, free kick atacak. Bir dakika bakalım Ronaldo'nun free kick'ini atabilecek mi arkadaşlar? Şu an yanına bayağı bir yaklaştım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Evet, gerçekten bu Ronaldo bakın. Ronaldo gibi aynı free kick çekiyor arkadaşlar bakın. O gerçek ama arkadaşlar çok kötü topa vuruyor. Bu nasıl topa vuruyor böyle ya? Kaleye bile tutturamadı arkadaşlar. Bu nasıl Ronaldo böyle? Evet, Türkiye'deki Ronaldo böyle oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Anca böyle kaleyi tutturamıyor ama çok benziyor. El Nasır forması giymiş arkadaşlar ve yedi numara var gördüğünüz gibi. Aa bir dakika. Biri geliyor bu arada. Baksanıza. Arkadaşlar bu Spider-Man değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Evet, bu Spider-Man. Evet evet bu Spider-Man arkadaşlar, baksanıza. Ronaldo'nun rakibi yoksa Spider-Man mi? Aa, Spider-Man geldi. Ben demiştim değil mi size, Ronaldo'nun çok güçlü rakipleri var. Bu rakiplerden bir tanesi de gördüğünüz gibi Spider-Man. Evet, şu an Spider-Man geldi arkadaşlar. Halı sahaya girdi. Bakın Spider-Man şu an Ronaldo'yla futbol oynayacak. Bakalım hangisi daha güçlü? Çok merak ediyorum. Bir tarafta Ronaldo, bir tarafta gördüğünüz gibi Spider-Man var arkadaşlar. Ve şimdi çalım atmaya başlayacaklar. Aha, bakalım arkadaşlar Ronaldo nasıl çalım atacak? Bak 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 bak. Ronaldo fake falan atıyor bu arada, görüyor musunuz? Ronaldo çok iyi hızlı, çok hızlı çalım atıyor arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar beşik attı.
Evet, Spider-Man'e beşik attı. Bakın bir tane daha beşik attı. O Spider-Man saldırıyor. Oha, bir dakika, Spider-Man saldırıyor şu anda. Spider-Man Ronaldo'ya saldırıyor. Türk Ronaldo, Türk e, Türkiye'deki Ronaldo'ya saldırıyor. Bakın Ronaldo nasıl çalım atacak. Hoppa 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 hoppa. Hoppa. Arkadaşlar, oh, bak yine saldırıyor. Lan lan ne yapıyorsun sen Spider-Man? Ronaldo'ya niye saldırıyorsun? Arkadaşlar Spider-Man yediremiyor kendini, gördünüz mü? Ronaldo ona çalım atıyor. Bak bak bak. Ronaldo'ya böyle saldırıyor. Yumruk falan atıyor arkadaşlar. Ne yapıyor bu ya? Bak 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 bak. Aman Allah'ım. O Ronaldo'nun ayağına vurdu. Lan ne yapıyorsun sen? Oha, tekme atıyor bir de Ronaldo'ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar Spider-Man çıldırdı şu anda. Bakın Ronaldo'ya vuruyor. Bakın şimdi Ronaldo birkaç tane daha çalım atacak şimdi. Oh! Arkadaşlar ağ attı. Ağ attı ve Ronaldo'yu tuttu bakın. Of, Ronaldo'ya vurdu bir tane daha. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar Ronaldo'ya vuruyor. Ronaldo'ya neler yaptı gördünüz mü? Evet, Ronaldo şimdi su atacak arkadaşlar. Su! Evet bak bak arkasından geliyor. Al lan bakalım sana. Ronaldo'ya vuruyor arkadaşlar Spider-Man. Lan bu Spider-Man var ya. Bak bak Ronaldo çalım atıyor arkadaşlar. Kaçıyor ondan. Yine vuruyor Ronaldo'ya. Lan Ronaldo'ya vurma. Arkadaşlar Ronaldo'ya saldırıyor. Çünkü niye? Ondan kötü futbol oynadığı için Ronaldo'ya saldırıyor. Lan Spider-Man bıraksana Ronaldo'yu. Ne yapıyorsun sen? Vallahi Ronaldo'yu dövüyor arkadaşlar. Ronaldo şu anda dayak yiyor. Evet. Türk Ronaldo bakın. Türkiye'deki Ronaldo dayak yiyor şu anda. Bak ayaklarına vuruyor lan. Vurma ayaklarına. Sakat kalacak Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo kaçıyor şu an. Bakın kaçıyor. Kaçıyor ondan şu anda. Spider-Man'den kaçıyor. Ve topunu aldı. Evet topunu aldı Ronaldo. Ronaldo. Of, bir tane daha beşik attı arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi her beşik attığında Spider-Man ona vuruyor arkadaşlar. Çünkü yediremiyor Spider-Man. Bak bak of. Ve gol. Sü. Evet arkadaşlar Ronaldo suyu yaptı bir de, gördünüz mü? <laughs> Spider-Man yere düşüyor. <laughs> Bakın şimdi bir tane daha suyu atacak. Su. Evet su attı arkadaşlar, gördünüz mü? Bak lan, lan Spider-Man ne yapıyorsun? Vurma artık Ronaldo'ya. Tekme atıyor ayaklarına, baksanız arkadaşlar. Bacaklarının ayaklarının her yerine tekmeler atıyor ya. Ya bu niye böyle? Aha al lan bakalım sana. Ya gördün gününü ya. Ronaldo bir daha su atacak arkadaşlar. Su geliyor. Su. Evet. Bakın arkadaşlar şu an Ronaldo nereye gitti? Ronaldo'yu bulalım. Ha, Ronaldo orada. Bakın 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 ne yapıyor? Arkadaşlar arkasına geliyor. Aha yine vurdu Ronaldo'ya. Spider-Man yine Ronaldo'ya vurdu. Arkadaşlar Ronaldo mu kazanacak yoksa Spider-Man mi? Evet, evet Spider-Man şu an kaybediyor arkadaşlar. Spider-Man şu anda kaybediyor. Bakın Ronaldo ona gıcıklık yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle böyle yapıyor. Şimdi topu aldı Ronaldo. Ronaldo topu aldı. Çalımlarını attı. Of ne çalım attı be. İnanılmaz. Arkadaşlar Ronaldo gerçekten harika. Bakın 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 çalımlara bakın arkadaşlar. Çalımlara bakın. Spider-Man'e inanılmaz çalımlar atıyor. Görüyor musunuz? Spider-Man yere yapıştı tabi. Ronaldo geliyor. Su atacak arkadaşlar şimdi. Su.
Sü. Evet, suyu attı arkadaşlar, gördünüz mü? Su. Evet, su, at, su attı, gördünüz mü? Bu arada video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bakın. Aa, Spider-Man yerde yatıyor şu anda arkadaşlar. Spider-Man niye yerde yatıyor acaba? Evet, şu an Spider-Man yerde yatıyor. Artık yoruldu arkadaşlar, oynayamıyor top bence. Daha fazla top oynayamıyor. Evet, Ronaldo yanına gitti arkadaşlar onun. Yardım mı edecek acaba? Evet arkadaşlar, şu anda Ronaldo'nun peşinden gidiyor. Ronaldo dur, yavaş ol. Bak Ronaldo bir daha çalım atacak. Of arkadaşlar, Ronaldo'ya faul yapıyor. Bakın fauller yapıyor. Vuruyor bir tane, lan lan lan. Arkadaşlar bir dakika, şimdi drone'u bırakıp vallahi yanına gideceğim. Ronaldo'yu koruyacağım ya. Bakın bakın Ronaldo'yu nasıl vuruyor. Spider-Man ne yapıyorsun sen? Spider-Man vurma Ronaldo'ya. Arkadaşlar Ronaldo'yu var ya feci dövdü ya. Ulan ağzını burnunu kırdı Ronaldo'nun. Şuna bakın arkadaşlar. Kırdı ağzını burnunu. Lan dur. Evet arkadaşlar, Ronaldo'yu bayılttı. Bakın bayılttı Ronaldo'yu. Üstüne yattı bir de, gördünüz mü? Arkasında yedi numara yazıyor. Bakın gerçekten Ronaldo'nun forması. El Nasır forması bu. Türkiye'deki Ronaldo işte bu arkadaşlar. Bakın şu an o kadar çok yanlarına yaklaştım ki görüyor musunuz? Ronaldo kalktı ayağa arkadaşlar. Aha, geri yeniden yattı. Bakın ne yapacak? Kaçmaya mı çalışıyor Ronaldo ondan? Evet, Ronaldo kaçmaya çalışıyor Spider-Man'den. <laughs> Ronaldo Spider-Man'den kaçıyor arkadaşlar şu anda. Topunu aldı ve kaçacak. Bak bak bak. <laughs> Kaçıyor şu anda. Ronaldo kaçıyor arkadaşlar Spider-Man'den. <laughs> Spider-Man de onu kovalıyor şu şekilde, gördüğünüz gibi. Ama Spider-Man çok şişko olduğu için yakalayamadı arkadaşlar Ronaldo'yu. Bakın Ronaldo kaçıp gidiyor arkadaşlar. Sü, evet Ronaldo kazandı arkadaşlar. Bakın Ronaldo çıktı gitti şu anda. Koşup gidiyor arkadaşlar. Türkiye'deki Ronaldo'yu gördünüz mü? Bakın şu an çıkıp gitti. Spider-Man kaldı sadece. Bakın. Spider-Man bir tane arabanın etrafına yaklaştı. Aha, arabanın önüne yattı arkadaşlar. Bakın arabanın önüne yattı Spider-Man. Spider-Man ne yapıyorsun sen arabanın burada? Ronaldo'yu kaçırdığına çok üzgün arkadaşlar şu anda, görüyor musunuz? Ronaldo'yu kaçırdı çünkü. Çok yoruldu bir de. Ama bu nasıl bir Spider-Man arkadaşlar? Şişko bir Spider-Man, görüyor musunuz? Bakalım başka Ronaldo bir daha gelecek mi arkadaşlar? Gelmedi şu anda. Spider-Man'i görüyor musunuz? Şu an bize çok korkunç bakıyor arkadaşlar. Herhalde bize de çok kızdı şu anda. Herhalde... Oh! Uçtu, havaya uçtu. Gitti arkadaşlar. Havaya uçtu gitti. Nereye gitti Spider-Man? Havada mısın? Neredesin? Havaya bakalım arkadaşlar bir. Havada mı? Burada mı? Nerede? Yok arkadaşlar, Spider-Man gitti. Şöyle bir oyun parkına bakalım. Ronaldo burada mı? Ronaldo da gitti arkadaşlar. Türkiye'deki Ronaldo'yu gördünüz mü? Spider-Man'le ne yaptı? Savaştı arkadaşlar. Bir sonraki videomda bakalım kimle savaşacak? Çok merak ediyorum. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki rakibi daha güçlü olacak Ronaldo'nun. Bakalım kim olacak, çok merak ediyorum. Şöyle bir etrafa bakalım. Ronaldo nereye gitti acaba? Ronaldo neredesin? Ronaldo gitmiş arkadaşlar. Bakın Ronaldo tamamen gitmiş arkadaşlar. Evet, bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gördünüz mü? Ronaldo'yu drone'la da yakaladık ve rakibi, bugünkü rakibi Spider-Man'de. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.